Merhaba, bugün sizlere kırmızı lahanalı yumurtalı bir salata yapacağım. Sabah kahvaltılarında benim için çok önemli, tok tutucu ve bu diyetimde bana yardımcı olan bir salata. Malzemelerimiz, ben bir tane katı yumurta kullanıyorum. İsterseniz 2-3 size kalmış kullanabilirsiniz. Maydanoz ve daha önceden kavanoza hazırladığım kırmızı lahanam var. Maydanozumu ince ince doğradım. Üzerine parçaladığım yumurtamı ekliyorum. Kırmızı lahanamı ekliyorum. Ne kadar isterseniz ekleyebilirsiniz. Gayet doyurucu bir salata. Daha önce hazırladığım için kırmızı lahanamı yağlı ve tuzlu. Ayrıca yağ ve tuz ilave etmiyorum. Baharatla tatlandırabiliriz. Biraz da pul biber ilave ediyorum. Doyurucu ve çok lezzetli ve çok faydalı bir salata oldu. Afiyet olsun.